Selçuk Dereli ismini özellikle futbol tutkunları hatırlayacaktır. Eski hakem Dereli, eşinin işlettiği restoranda bir kadının hayatını kurtardı. Boğazına takılan cismi Heimlich manevrası yaparak çıkardı.
Bir hanımefendinin nefes alamadığını ve fenalaştığını gördüm.
Yeşil sahalarda yıllarca maç yöneten eski hakem Selçuk Dereli heimlich manevrasıyla bir kadının hayatını kurtardı.
Ayağa kalktı, çırpınmaya başladı. O esnada ben de hemen müdahale ettim ve Heimlich manevrası yaptım.
FIFA kokartlı eski hakem Selçuk Dereli Ankara Çankaya'da eşine ait restoranda yemek yiyordu. Hamire Toygartepe isimli müşterinin nefes borusuna yiyecek kaçtığını fark etti. Dereli hemen kadının yanına koştu. Heimlich manevrası yaptı. Defalarca tekrar etti ve sonunda Toygartepe'nin boğazına kaçan parçayı çıkardı. Restoranda yaşanan panik anları güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Hakemim, sporcuyum, ilk yardım eğitimi de aldığım için böylesine olaylar karşısında soğukkanlı olmanın çok daha faydalı olduğunu biliyorum.
62 yaşındaki kadının yeniden nefes almasına yardım eden eski hakem ilk yardım vurgusu yaptı.
İlk yardım eğitimini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Çok küçük bir müdahaleyle insanlar tekrar hayata bağlanabiliyor.